Çilek için en uygun toprak nedir?
E, killi, kumlu, nem tutan e, topraklarda yetişir.
Çilek dikimi hangi aylarda, hangi mevsimde yapılır?
Bahar aylarında, Nisan ayında yapılır.
Çilek yetiştirme süresinden kısaca bahseder misin baba?
Çilek yetiştirme e, bahar aylarında ekimi yapılır. E, damlama sistemi, yani kapalı sistem dediğimiz sistemle yapılır. Zararlı otlarla mücadelesi yapılır. Bu şekilde bakımını yaparsın.
Hasattan güzel bir verim alabilmek için neler yapmamız gerekir?
Hasattan güzel verim almak için e, hastalıklarla mücadele etmen gerekir. Bunun için organik ilaçlar var. Zamanında bunları uygulayarak bakımını yaparsın, daha iyi verim alırsın.
Teşekkürler.
Bir şey değil, rica ederim.
Termiye nedir?
Termiye e, sarı renkte olup e, acı baklagillerden bir şeydir.
Termiyenin başka bir adı var mı?
Bizim buralarda bilinen başka bir adı yok.
Nasıl yetiştiririz baba?
E, bu dağlık arazilerde olur. Aynı nohut türündedir. E, nohut gibi. E, baharın e, bahar aylarında ekilir, güz aylarında e, toplanır.
Hangi aylarda, mevsimlerde yetiştirilir?
E, baharın kar kalktıktan sonra Mart, Nisan aylarında falan ekilir. E, Ekim, Ekim ayları, Eylül, Ekim aylarında da e, nasat yapılır, hasat yapılır.
Termiyenin faydaları nedir?
Termiyenin e, ilaç sanayinde kullanıldığını biliyoruz ama bizim buralarda genellikle e, eğlencelik olarak, e, aynı çekirdek gibi eğlencelik olarak e, e, tüketiyoruz.
Teşekkür ederim baba.
Ben teşekkür ederim.
Bir Başkadır Benim Memleketim projesi kapsamında köyümüzde Deştiğin hak çokça yetiştirilen patates hakkında annemle röportaj yapacağız. İlk soruma başlıyorum. Patates hangi mevsimde, hangi ayda ekilir, hasat edilir?
İlkbaharda Mayıs ayında ekilir, sonbaharın Ekim ayında hasat edilir.
Patates nasıl toprakta yetişir?
Güzel, bakımlı, nemli topraklarda yetişir.
Köyümüz patates yetiştiriciliği, ne, yetiştiriciliği neden yaygın?
Köyümüzün gelir rahatı için.
Teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim.
Haşhaş için ne tür toprak gerekir?
Hafif kesekli toprak gerekir.
Haşhaş dikimi ne zaman yapılır?
Ekim ayında ekilir.
Haşhaş yetiştirme sürecinden kısaca bahseder misin?
Ekim ayında ekilir. Şubat'ın sonunda ilk çapası yapılır. on beş yirmi gün sonra ikinci çapası yapılır ve Temmuz'da ise kırılır.
İçin en uygun toprak nedir?
Kırmızı toprak, boz toprak.
Şeker pancarı dikimi hangi aylarda, ne zaman yapılır, hasat ne zaman toplanır?
Nisan'da ekilir. Eylül, Ekim, Kasım'da da sökülür.
Şeker pancarı yetiştirme sürecini kısaca bahseder misiniz?
Nisan'da ekilir. Mayıs'ta çapası olur. Mayıs, Haziran'da çapa olur. Ağustos, Eylül'de, Temmuz'da da suyu olur. Ekim, Kasım'da da sökülür.